Herkese merhaba arkadaşlar. 12 Ocak Salı Yozgat Şefaatli ilçesindeyiz. Ferhat Bey'in 400 adet ATAKS yarkalarını Karataş Tavukçuluk farkıyla teslim ettik. Ferhat Bey, Serkan Bey'e söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İlk önce Serkan Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri böyle bir hayvanlarla buluşturduğu için. Ben bu işi daha önceden çok yaptım ama böyle bir hayvan yeni görüyorum. Daha önceleri biz bu işi yapmamışız. Tekrardan söylüyorum. Serkan Bey'in işi gücü rast gelsin. Allah razı olsun ondan. Allah bizlere verdiği gibi ona 5 mislisini versin ki böyle insanları bizlerle tanıştırdığı için, gördüğü için sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Buraya hayvanları getirdiniz, yardımcı oldunuz bizlere.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Diyeceklerim bu kadar. Her şey için teşekkür ediyorum. İşi rast gelsin.
Ferhat Bey, hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, Karataş Tavukçuluk farkıyla Ferhat Bey'in de söylediği gibi civciv değil tavuk dağıtıyoruz, yarka dağıtıyoruz. 800-900 gram değil arkadaşlar. Hayvanlar 1200-1250 gram. Yani videoda da görmüş olduğunuz gibi.
Maşallah, maşallah.
Maşallah, Allah nazarlardan saklasın. Hayvan kümesi yarım